Ey sen ki kül ettin beni olmaz yakışınla. Ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla. Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince. Çehren bana uğrunda ölüm hazzı verince. Gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım. Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım. Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın. Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur, vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen, sen öldürüyorken de vururken de güzelsin.